Çekin çekin çekin, geliyor geliyor geliyor.
Manisa'nın Alaşehir ilçesi Kavaklıdere mahallesinde kuyuya düşen keçinin imdadına Büyükşehir Belediyesi Alaşehir İtfaiye Amirliği Kavaklıdere Müfreze ekipleri koştu.
At ayağını.
Keçiyi kurtarma çalışmalarını titizlikle gerçekleştiren ekipler zorlukla başarıya ulaştı. Keçiyi zarar görmeden çıkarmak için canla başla uğraşan ekiplerin mücadelesi ve hayvana verdiği değer vatandaşların da yüreklerine su serpti.
Yakalayın, geri gitmesin.
Kuyudaki gaz oranını cihazla ölçerek kurtarmaya inen ekipler az oranda zehirli gaz tespit ettikten sonra temiz hava solunum cihazıyla aşağı inerek keçiyi kurtardılar. Ekiplerin hızlı ve titiz çalışmaları sayesinde keçi zarar görmeden kuyudan çıkarılarak sahibine teslim edildi.
Çek çek çek.